Marputçu Baba Hazretlerinden ne istiyorsun kız?
Park yeri. <laughs> Hani çimdiriyorsun kız anne?
Ölü kimselerin türbesine makara yapılmaz. Hele anneyle dalga geçmek hiç olmaz Sıdıka. Çarpılırsın valla. Böyle yamulur kalırsın helezonik olarak. Ha?
Ya dalga falan geçtiğim yok. Park yerini bulayım, seneye de araba isterim kısmetse.
Park yeri istemişmiş. Direktman araba istesene madem. Ne diye işi uzatıyorsun? Marputçu Baba Hazretleri senin park yahyan ki sana böyle park yeri falan bulacak. Tövbe tövbe, yürü hadi yürü.
Bizi batıran da bu zihniyet zaten. Önce altyapı sorunu halletmeye çalışıyoruz herhalde.
Aman sus kız sus. Ay.
Ya park yerin sürecek yolun olmadıktan sonra Rolls Royce'un olsa kaç yazar? Bütün diğer hıyar tüketiciler gibi üç kuruşu denkleştirip araba almakla olmuyor bu işler.
Hem senin araba istemen de manasız. Aklını başına al biraz.
Benim aklım başımda.
Cevap verme. Sen gelinlik kızsın. Bir kere hayırlı bir kısmet iste önce. Ne bileyim en azından kısmetinle ilgili altyapı hizmeti iste park yeri isteyeceğine. Böyle bedelli askerlik, kocana hayırlı bir iş falan.
Aa, ben niye istiyormuşum ki onları erkek tarafı istesin?
Kız manyak mısın sen? Önce sana akıl fikir istemeli.
<laughs> Acaba Marputçu Baba Hazretleri'nin 2000 yılın eşiğinde İstanbul'un sorunları ile ilgili çözümsel fikirleri var mıdır?
Kız bana bak, tövbe de çabuk, tövbe de çabuk.
<laughs> Ama arazi mafyası öğrenirse adamı kabrinde rahat bırakmazlar. Tansu'yla ortak gelir türbesinin üstüne gecekondu plazası kurarlar.
Kız soksana şu cüzdanı cebine, çarptıracağım bir de başımıza iş alacağız.
Hay aksi. Şurada abonmanların yanında duruyordu ya. Galiba yanlışlıkla abimin vesikalık resmini bilet kumbarasına attım.
Aferin salak, iyi halt etmişsin. Yani insan abisinin vesikalık resmini abonman biletinin kutusuna nasıl atar ha? Ya.
Vallahi atmışım resmi.
Demek bilincin altına doğru öyle şey diyor yani Sıdıka. Hani bir gün sen evi de kundaklarsın, hepimizi yakarsın.
Saçmalıyorsun anne. Kendimim diye söylemiyorum. Ben bilincinin altı temiz bir kızım. İçim dışım bir.
Ha, senin için dışında salak Sıdıka, tamam mı? Yani resmi böyle abonmanların arasına koyacağına o öbür gözdeki milli piyango biletiyle kan grubu kartının olduğu yere koysaydın olmuyor muydu?
Kadına bak ya. Cüzdanımdaki her şeyi saydı. Başka neler var anne? Ha, karıştırmışken birkaç şok belge bulabildin mi bari?
İş, aman canım, çok eskiden bir kere tüpçüye bozuk para lazımdı.
Ha.
İşte onun için şöyle bir hemen baktım. Yani 5-10 sene falan oluyor.
Belki daha da eskiden bakmışındır anne. <laughs> Hani belki bana hamileyken filan karıştırmışındır cüzdanımı.
Ay seni doğuracağıma taş doğursaydım Sıdıka. Yani çok fazla oldun sen bugün ha. Yani Marputçu Baba Hazretleri beyefendinden seni çarpmadı. Eve gidince ben çarpacağım, tamam mı?
Oh, oh.
Ay!
Yani beyefendi üstüme çıksaydınız bari. Terbiyesiz.
Bana söyleyeceğine şoföre söyle anam.
Ay.
Gel teyze, geç şöyle.
Geç kız şuraya otur.
Niye sen oturmuyorsun ki?
Aman otobüste ırz düşmanları çoğaldı. Sen kendini koruyamazsın hadi.